Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Yerden de gördüğünüz gibi Maha amcanın bahçesine geldim. Vallahi bir keyif yaptık. Bir dibek kahvesi içtik, canınız çekmesin arkadaşlar. Sabahtan beri muazzam. Tam hayalimdeki bahçeli ev ya. Şöyle böyle bahçeli bir yer yaparsam çimin içinde böyle yerde kuş besleyesim var arkadaşlar. Dayımın Kerkük kuşları. Hepsi perdeli arkadaşlar. İçinde bir takım siyah beyaz. Çok güzel bir takım Malatya var. Dayım Malatyalı zaten biliyorsunuz. Geçen sene bir yetmiş takıma yakın herhalde Malatya'sı vardı. Göndere göndere göndere. Bayağı bir bitirdiydim Malatya'sını arkadaşlar. Dayım Malatya'ya gidecekti. Sonradan vazgeçtiler. Şimdilik buradalar. Dayıma verdiğimiz platinler. Karamel erkek eşi. Burada güzel güzel eş aldılar. Az önce de eşleştiler arkadaşlar. Dişi bugün yarın. Yumurtlar. Malatya uçuyor siyah beyaz. Bunlara sallanık diyorlar galiba Malatya'da arkadaşlar. Böyle ayaklarını sallayaraktan şey yapıyorlar. Ay maşallah. Burası dayımın evinin önü arkadaşlar. Ee, diğer tarafta da üç dört tane, beş tane, belki altı tane de arsada kümes var orada. <laughs> Sahibi.
beş mi altı mı?
Ee, sayı orada biraz fazla. Orada da şey kuşları var. Bu yük, bu yüksek uçanların adı neydi dayı?
Sattık ya. Pakistan'da
Pakistan. Pakistanların videosunu çekmiştim bak. yedi sekiz tane Pakistan vardı arkadaşlar. Almak isteyen bana Instagram'dan ulaşabilir. Uygun rakama vereceğiz. Öyle çok uçuk kaçık rakam istemiyoruz Pakistanlara. Bakıcı soranlar vardı. Geçen beş takım bakıcı çekmiştim. Ee, sahip o bakıcılar gidiyor.
sahiplendi.
Sonradan bir beş takım daha isteyen olursa çıkartırım. beş takımı verdik. Onlar gidiyor. Bugün yarın otobüste göndereceğiz. Buradan gidecek var mı bilmiyorum. Hani soran olursa videodan cevaplayayım. Belki bir takım perdeli çıkacak olabilir.
Bak mesela. Perdeli.
Aa, ne kadar sevimliler bak. Ayakları görüyorsunuz mu arkadaşlar?
Ayaklar şey.
Hı. Telefon çalıyor. Ya çok sevimliler ya.
Arkadaşlar. Platin dişiyi kovalıyor. Bunların ikisinin birbirinin altından daha hiç yavru ben almadım arkadaşlar. Dayıma nasip olacak. Yumurta almıştım. Yumurtaları kırıldı. Bakayım karamelle bu e, ağır siklet platin dişinin altından dayıma ne düşecek? Vallahi çok güzel ya. Allah herkese böyle bir yer nasip etsin arkadaşlar. Herkese Allah böyle mekan nasip etsin. Dayımın ev, evin önü, bahçe. Tam hobilik, güzel keyif yapmalık. Ayakları görüyorsunuz mu? Perde. Bunlar Kerkük kuşu arkadaşlar. Kerkük'e has kuşlar. Bunların özellikleri bu. Herhangi bir hastalık falan değil. Nasıl ördekler böyle perdeliyse bunlar da böyle. Abi bunlar oynuyor mu, oyun kuşu mu diye soruyorlar. Çok kral oyun kuşlarıdır arkadaşlar. Çok bol taklalı. Hatta taklasını azaltabilmek için oyun kuşuna, normal oyun kuşuna kırıyorlar. Oyun kuşunun takla sayısı çoğalıyor. Bunların takla sayısını azaltmaya çalışıyorlar. Ee, Mirolar mesela uçuruyorum ya ben bir tane. Mesela Miro normal üç üç giden bir kuş. Miro'nun takla sayısını iyice arttırmak istiyorsan en banko vuracağın kuşlar da bunlardır arkadaşlar. Bunlar da Kerkük, Miro da Kerkük kuşu. İkisi de şeyi dayanıklı. Bir de şöyle Miro'nun perdelisi olsa bence çok hoş olur. Bunlar boz çıkmış galiba. Şu biri şu boz benekli, şu soldaki. Şu da boz. Ya da gök diyorsunuz galiba. Yani biri şu sağdakinden benekli gibi, biri beneksiz. Bir takım da benim kendi elimde kaldı platin arkadaşlar yukarıda. Başka platin yok. Dişilerine dekavit atıyorum. Sabit. Bütün dişilere e, platinleri üreteceğim. Dayım da burada üretir zaten. Acayip de kanat sesleri var ha. Çok sağlam kanat sesleri var arkadaşlar. Lan! Allah'ım ya. İyi de bakmışlar yavrulara. Çok sevimliler ya.
Kerkük kuşu besleyenler varsa, elinde renkleri olan varsa yorumlara belirsin arkadaşlar. Biz de şunu şunu besliyoruz diye. Ben şu karşıdaki takımın yavrusunu aldım galiba. En ileride öten erkek var ya platinin arkasında. Bendekilerin ikisi de benekli. Dişiyle az önce bastı, eşleşti. Dişi çok ağır siklet bir platin arkadaşlar. Çok üst sınıf. Zaten dur oğlum bir rahat bırakın bir eşleşsin hayvanları ya. Dişi İstanbul'dan Mustafa Polatgil'in kuşlarından arkadaşlar. Ağır siklet, hatta bunların bir şeyini Doğan abi de, Doğan Kapıcı'da da var bunların bir şeyi. Böyle yan versiyonu ağır siklet diye satıyor ya. Okan'dan, erkek de bizim Samet'in, Samet kardeşimin, Balıkafa Samet'in karamellerinden arkadaşlar. Çok kaliteli bir takım dayıma hediye ettik. O da sağ olsun bize bir takım perdelilerinden hediye etti. Bakalım. Yani ben Miro'ya diye düşünüyorum yani bendeki perdelileri. Bakacağız. Çünkü bunları uçurmak istiyorum arkadaşlar. Oyun stillerini size göstereceğim. Ee, bugün ne yaptık? Bugün arsadaydım. Aa, telefonun şarjı yüzde beş bitmek üzere. Kapanırsa kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle bir iki dakika daha şey yapayım. dört K video çekince şarjı çok erken bitiriyor. yüzde elli ile açtım. yüzde elli şarjı yedi dakikada yedi telefon neredeyse. dört K'da. Dosya boyutu da çok fazla oluyor. Belki çatıdan devam ederim çekime. Gök, Gökhan abi gök verdi bir tane. Ee, yanar döner vermişti. Yanar döneri geri verdim. Gökü uçurdum. Mükemmel atım matım harika. Ha işte işte vallahi işte işte bak bak. Bok bok lan engel olacağım diye koşayım derken bak bak. Şu video kapanmadan ben bunu sekiz dakikada sonlandırayım. Devamına çatıdan devam edelim arkadaşlar.
Aslında hepsi çıkacak. Şimdi açarsan.
Arkadaşlar arsada sekiz dakikalık arsada diyorum. Mao amcanın bahçesinde perdelileri bir yerde çekmiştim. Hatta çok sevimli iki tane de yavruyu göstermiştim. Ee, şimdi ne yaptık? Bu da perdelilerin oyun kuşuna kırılmış, yumuşatılmış hali. Yani söylemiştim videoda zaten. Bunlar bol taklalı oluyor arkadaşlar.
Bak bak tele çarptı. Üç defa tele çarptı. Arkadaş bu da
Çok bak bir şey fark ettim mi? Miro gibi çok hızlı uçuyor. İkisi de Kerkük'ün kuşu ya. Arkadaşlar bu İran kuşları böyle ya. Bir hayvan böyle bir iş adamı, iş.
çölde uçuyorlar ama. <laughs> Görev var. Hayra bak şu tel tele üç defa çarptı ya.
Evet.
Burada ölecek herhalde.
Evet.
Ondan sonra otel, otelcilerle kavga edecek.
<laughs> Otelde kalacak.
Adam adam. Ha?
Normalde bunlar ikilediği zaman çok yüksek uçuyorlar arkadaşlar. Yani sineğe falan ikilediğinde çıkarlar.
Bunun da kırılması lazım ha.
Yani büyük usta duayen Zatzurt Mehmet Hoca'nın dediği gibi bunun da kırılması lazım.
Ha. <laughs>
Bak iyi. Ya vurdukça yükselmiyor işte.
Hayvan, hayvan çok hırslı.
Sivas.
Bu bizim tekte uçurduğumuz bu mu?
İşte çok hızlı.
Yerdeki mi bu mu?
Bu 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 bu. O perdeli ya. O direkt perdeli.
Ha tamam, o direkt yerdeki anne.
O anne.
Ha bunun anası.
Aa, anne. Anne.
İşte bu uçanın anası yerdeki orijinal perdeli duman. Arkadaşlar.
Şey diyorlar. Müstecem diyorlar. Kerkükler.
Müstehcen.
<laughs> Yok lan müstecem.
<laughs>
<laughs> Müstehcem değil. Müsecem. Müsecem.
Müsecem diyorlarmış. Ben müstehcem dedim.
Müstehcem birazcık ayıp oluyor.
Evet. Müstehcen görüntülerle <laughs> sizlerle birlikteyiz.
<laughs> Müsecem. Tüllü.
Evet.
İki ismi var bu kuş. Rengi. Hani bizim kuşlara benzemiyor zaten.
Şimdi ben bu kuşun normal bir oyun
Baksana. Kanat, kanat şeyleri şeye benziyor. Miro'nun şeyine benziyor. Kanatı.
ucu değil mi telekler?
Ha, ha, şey.
Kahverengilik var böyle. Zaten aynı yerin kuşu olduğu için
Kestane, kestane rengi var. Bak bak. Çarp lan çarp. Ulan üstünden geçti.
çok güzel uçuyor ya. Çok beğeniyorum onu.
Ya yok çok sıfırdan geliyor da.
Çok. Bu bugün sıfırdan on dakika arayla gelse.
Yok ya o kadar olur. Hiç ölçmedik. Şey de etmedik. Kupaya da gitme öyle bir şeyimiz yok. Fantezi.
Evet, öyle değişik fantaziler içinde bulunmuyoruz. Bunun bunun ben şeyini çektim arkadaşlar.
Kuşların uçuyor yeter.
Ayrı ayrı oyun videolarını çektim. Hatta bir tanesinde şurada dayıyla oturuyorum. Bir sefere geliyor var ya, daha yeni başlamış hayvan. Yeni başlamış hayvana göre çok güzel. Muazzam şeyi var. Perdelilerle ilgili de çok yoğun talep var arkadaşlar. Genelde zaten soranlara söylüyorum. Şu anda yok çünkü yavru yok. Hani ekeler var.
Evet.
Şimdi elinde dört takım eke var. E, ekeyi verdin, ne yapacaksın ondan sonra mal gibi ortada kalacaksın, olmaz. Yeni yeni yavru dayı üretiyor. Yeni üreten, ürettiklerinden çıkanlardan ben size haberdar edeceğim soranlar için. Ha bir takım videonun başında söylemiştim. Hani bir takım çıkarsa belki çıkar. Onun haricinde perdeli şu anda yok arkadaşlar.
Görüyor musun? Bak çok şeyde bu işte şey değil. Sivas kuşları gibi sert oynamıyorlar. Bunlar biraz daha çok oynuyorlar.
Hayır.
üç yüz, üç yüzden sonra Mehmet şuna bir taş atsana aşağı atlasın ya.
Kırarız.
üç yüzden sonra yayı yatırıyor.
Yatırıyor.
<laughs>
<laughs> üç yüz takladan sonra yatırıyorum. Dayı dün çok güzel Adana izledim. Kardeşlerime bir Adana izletir miyiz? Var mı performansını böyle hani bu gelir iyi gördün.
Reis şimdi bir tane e, öncü gelecek gibi. Öncü demek de yani işte öncü diyorlar.
Öncü gibi diyorsun kılavuz.
Şey ne onun adı? Yok Adana'da öncü problem de şey ön atarlı diye bir kuş gelecek.
Evet.
Bugün yarın bugün gelmesi lazım aslında da.
<laughs> Yolda mı kaldı? Trafiğe mi sıkıştı?
Antalya'dan buraya gelemiyor.
Allah Allah. Sen sipariş verdin yani bir tane ön atarlı.
Ha, bu yok bunu göndereceğim.
Evet.
Sakar'ı.
Evet.
Siyah göndereceğim öğretmeni. Öğretmen de ulan o gelişi var ya bir gidiş.
Bir çevirse yemin ediyorum geldiği yere geri gidecek. Ne atıyor be?
İniyor.
İyisin. Gel. Gelin arkadaşlar.
A, a, şey, iniş takımlarını açtı.
Bollu taklalı iner bak. Asla boşaltmaz bu kuşlar, size söyleyeyim.
Bak rengi. Ha.
Şöyle dibinden de çekeyim uçanı. Uçan şu. Tabii biz bunu
Bu anne.
bunu normalde günlük hani nizami her gün bunun antrenmanını vereceksin ki bundan tam performans alman lazım arkadaşlar.
Evet.
Dayının Adana merakı var, posta merakı var.
Var da var.
Var da var.
Malatya var, Urfa var. Bu da bak o da babası.
Abi makina gibiler ya.
Bak bu, kardeş, bu, bu ablası. Onun.
Evet.
Büyük ablası. O da yerde oynayan tak kardeşi.
Bunlar... Dayı yerdekilerin hepsi perdelinin oyun kuşuyla,
Aç da buğdaylar kaldı olsun içinden. Yok yok. Ben, ben top topla.
bunlar oyun kuşuyla çalışılmış olanları değil mi yerdekiler?
Serçeler yesin ya.
De orijinal perdeli var mı yerde? İki tane mi var?
Dört tane olacak.
Yerde dört tane perdeli mi var?
Bak hepsi rengi. Bir.
Şu soldaki aynalı gibi olan.
Yo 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 değil de bak. Bir, iki.
Şu ilerideki bir mi?
Dördü de aynı renktir ha.
Ha, duman rengi. Şu dörtlü mü yoksa?
Bak ha. Bir, iki, üç. Ne oldu lan? Dörde mi?
<laughs> Dördün oldu.
Hayır beşti.
Ha.
Kuşun kaybettik. Bunlar P D'den gelme düzler.
Evet.
Anladın mı?
Evet. Perdeliden gelme düz.
Bak bir, iki, üç, dört.
Aha, şey mi diyorsun? İki perdelinin altından çıkma.
Bak müsecem bak hepsinin rengi aynıdır. Bak bir, iki, üç, dört aynıdır.
Evet, evet, evet. Hmm.
Şu, şu, şu ama sarı dumanla yok yok sarı duman.
Kafan karıştı da.
Göy şu paralel boz şey dumanlı.
Evet.
Bir de şu dördü kardeşler.
Hmm. Hmm.
Dört tane de hareket.
Bunlar iki perdelinin altından çıkma şey mi?
Heh, yok anne perdeli, baba o, baba da kırığı.
Oyun kuşu. Ha, perdeli kırık. Oyun kuşuna kırılmış kırık.
Oyun ha, kırık, kuşa kırılmış kırık.
Dediğin gibi o zaman Mehmet'in dediği gibi bir tık daha yumuşatılması gerekiyor kanın.
Ha.
Baksana bak bak arkadaşlar. Bak daha hop etmeden yerde dönüyorlar ya.
Ha. Bak.
Bak bak.
Perdeli.
Şuna bak.
Sen orada uçan duman dumanlı o da uçuyor.
Kuyruk.
Yere yere inmiş.
Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşürüz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ufuk abi arıyor. Kaydı durduracağım, bir dönüş yapayım.